Teşekkür ediyorum laboratuvarlarımızı, yeni açılımlarımızı, yeni yaklaşımlarımızı e, anlatma fırsatı verdiğiniz için. E, malumunuz yaklaşık iki yüz dönüme yayılmış Kalite Kampüsü Gebze'de konuşlandırılmıştır. E, bu elektronikten e, makineye kadar, gıdadan kimyaya kadar tüm konuları kapsamaktadır. Ama öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. E, gıda laboratuvarı kurduk. Gıda laboratuvarı hizmete açtık kampüsümüzde. Bu gıda laboratuvarı e, günümüz dünyasının gıda e, sektörüne hitap eden tüm muayene ve deneyleri kapsamaktadır. Bu e, tüm e, kapsam, tüm e, muayene ve deneyler nedir sorarsanız pestisitten G D O'ya kadar, e, hijyenik şartlarından sanitasyona kadar tüm parametreleri, tüm unsurları kapsamaktadır. E, bunlar e, metot olarak e, akredite olmuş olup, TÜRKAK tarafından akredite olmuş olup, e, numune alımından, numune hazırlanmasından e, en son bitmiş ürünü e, ilgili standartlara göre muayene ve deneylerini yapabilecek seviyededir. Aynı zamanda ara ürünlere de hizmet verebilmektedir. Buna proses endeksli e, ürünler diyebiliyoruz. E, sonucu etkileyecek proses esnasında e, iyi ürün çıkması noktasında e, gerekli e, müdahalelerin yapılmasına rehber olacak e, numunelerin değerlendirilmesi, yani sanayicilerimizin de üretimlerine katkı sağlayacak, e, fire oranını düşürebilecek e, unsurlar endekslidir. Laboratuvarlarımız e, Ar-Ge amacında gütmektedir. E, ama ondan ziyade e, Türk sanayicisinin gıda sektöründeki rekabet gücünü ulusal bazda olsun, uluslararası bazda olsun artırma noktasında düşük maliyet, yüksek kalite endeksine direkt ilg-, e, hitap eden e, kapsamı absorbe etmektedir.
Tüm ürünler buradan test aşamasından geçecek mi? Nasıl olacak mesela?
Gıda ile ilgili Tüm parametrelere bakabilmekteyiz. Bu su dahil olmak üzere e, insanın e, gıda ihtiyacına e, cevap verebilme noktasında anlamlı ve önemlidir. E, ama şunu beyan etmek istiyorum. Tüm gıda ürünlerinin muayene ve deneylerini yapabilmekteyiz.
Ham maddeler de dahil mi mesela bunu?
Ham maddeler dahil olmak üzere. Ham maddeler. Hatta e, daha enteresan bir konunun altını çizmek istiyorum. E, günümüz dünyasında İslami hassasiyeti olan e, helal e, ürüne dayalı e, tüm analizleri de yapabilmekteyiz. E, ürünlerin orijinini e, analiz edip teşhis etme noktasında da tüm altyapımız söz konusudur.
Peki efendim, yirmi üç ülkeye helal gıda konusunda eğitim vermeyi düşünüyoruz dediniz.
Evet.
Daha önceki açıklamalarınızda.
Evet.
Ee, bunu biraz açar mısınız? Ne tür eğitimler vereceksiniz mesela?
Şimdi e, yirmi üç ülkeyle S İ M İ K üyeleridir bu.
Hı hı.
İslam ülkeleri e, kurmuş olduğu bir e, örgüttür. Bu üye ülkelerimize e, bu hijyen, sanitasyon kesim kuralları ve olayın orijiniyle metot validasyon diyoruz deney laboratuvarlardaki e, kavram itibarıyla e, bunların analizlerinin ya, nasıl yapıldığını, metotların nasıl teşhis edildiğini e, ve buna endeksli tüm muayene ve deneylerin e, hatta bu muayene ve deneylere ön hazırlıksız numune alma metotları dahil olmak üzere rastgele mi alınır veya işte ürünün sonundan mı başından mı kısmıyla ilgili tüm e, gıdayı ilgilendiren e, teknik boyutuyla olan eğitimlerin tasnifini yaptık. Eğitim notlarını hazırlayarak bu konuda homojen bir e, analiz yapıp e, hizmetimizi e, uluslararası baza çekme noktasında e, konuşlandırdık kendimizi.
Hı hı. Peki efendim, yılda kaç ürün testten geçiyor T S'de?
Yılda e, ürün bazında binin üzerinde ürünü test ediyoruz.
Bilmiyorum yani. Hangi ürünler var bunda mesela sıralama?
E, bu laboratuvarlarımızda e, yaklaşık elektrik, elektronikten tutun, dediğim gibi kimyadan e, gıdaya kadar e, tüm ürünlerin testlerini yapabiliyoruz.
Peki şartlar ne mesela T S belgesi alabilmesi için? E, Size sonuçta bir başvuru olunuyor firmadan.
Evet, evet, evet.
Bir film, bir ürünün T S belgesi alabilmesi için şartlar nelerdir?
Güzel bir soru. Şimdi T S belgesi alabilmedeki en önemli unsur e, ürünün ilgili standartlara uyumudur. Ama e, bunu biz e, uygulamalarımızda üç ana başlığa e, sınıflandırmışız. Üç ana başlıkta sınıflandırmışız. Bu nedir? Birincisi bir üretimin girdi kontrolüdür. Bir üretimde girdinin, e, ham maddenin sağlıklı bir şekilde kontrol edilmesi, E, veya kontrol edilebilme yeteneğine bakarız. Yani üretici, sanayici e, girdisini kontrol ediyor mu?
Hı hı.
Muayene ve gözetimini yapabiliyor mu? Ama bu zaman zaman kontrolünü yapmadan e, sertifikalı olup olması da önemlidir. Yani şayet ürün girdi kontrolünde e, girdisi, ham maddesi, sertifikasyonu varsa, uygunluk ilgili standarta göre uygunluk sertifikasyonu varsa e, tekrar deney ve test yapmaya gerek yoktur. Ama dolayısıyla girdi kontrolü yapılmalıdır. Bu belge bazında olsun e, veya fizik olarak veya laboratuvar şartlarında muayene ve deneylerle yapılma zorunluluğu vardır. İkincisi
Hı hı.
üretim kontrolüdür. Buna proses kontrol diyoruz. Süreçlerin kontrolü diyoruz. O işletme e, prosedür olarak e, süreçlerine hükmedebiliyor mu? Hük, süreçlerini yönetebiliyor mu? Süreçleri esnasında e, denetleme yapabiliyor mu? Yapıyor mu tespit ederiz. Bunu da e, işletmelere geçtikten sonra en son ve en önemlisi bitmiş ürünün kontrolü.
Hı hı.
Bitmiş mamulünde ilgili standara göre ki her ürünün bir standardı vardır. O standart bitmiş mamulden rastgele numune alırız ve o mamulü ilgili standardın speklerine göre, normlarına göre e, test analizlerini yaparız ve o üç unsurun raporlandırmasını bir e, havuza alırız. Komisyonumuza değerlendirilir ve belgelendirme yapmış oluruz. Laboratuvar hizmetleri, test ve analizler daha doğrusu e, gerek şarttır ama belgelendirme için yeter şart değildir. Yeter şart kısmı, diğer kısmı e, proseslerin yani süreçlerin ve girdiğinde kontrolüyle alakalıdır.
Peki efendim, piyasada çok sayıda kalitesiz mal var. Mesela Çin malı.
Evet.
Ya bu, bunun için bir önlem devlet mi alması gerekiyor yoksa siz?
Tabii biz e, kurum olarak bir kamu kuruluşuyuz. Uygunluk değerlendirmesi yapan Türk Standartları Enstitüsü e, uygunluk değerlendirmesi yapan bir kamu kuruluşudur.
Hı hı.
Yapmış olduğu belgelerin, sertifikasyonların veya raporların arkasındadır ve sorumluluğundadır. Biz belge vermiş olduğumuz ürünleri üzerine sorumluluğumuz vardır. Çin'den gelen ürünlerin belgelendirilmesi, belgesi yok tabii. T S E belgesi olmayanlardır, o kaliteli olmayanlardır. Onları da tabii e, belge almaya davet ediyoruz. Tüketicimize de şunu seslenmek istiyorum. Tüketicilerimiz T S E belgesi ürünler almasını e, almayı tercih etmeliler. T S E belgeli ürünlerin garantörü biziz. Tüm sorumluluk üzerimizdedir. Malın e, değişimini de yaparız. E, tüm mağduriyetlerini giderebilme noktasında e, katı bir irademiz de söz konusudur. Yetki ve sorumluluğumuz da vardır.
O zaman tüketici bir ürün alırken T S belgesine mutlaka bakması gerekiyor mu?
Evet, en önemli en önemli e, konu budur. E, tüketici alacağı ürünün, hatta hizmetin, hizmette katıyorum buna, e, T S E belgeli olmuş olması kendisini e, Güvence altına almaktadır. Sorumluluğu da bizdedir. E, bu konuda T S E belgeli ürünlere karşısında mağdur olan e, ve ihtiyacıyla örtüşmeyen bir hizmet karşısında e, biz yaptırım gücümüz de vardır. E, bu konuda e, irademiz de vardır.
Şimdi gıdadan bahsedelim tekrar. Gıdada birçok ürünü testten geçiriyorsunuz da açıkta satılan da bir sürü ürün var mesela. Tüketici açıkta satılan ürünü alırken neye dikkat etmesi gerekir ki?
Yine diyorum arkadaşlar, <clears throat> günümüz dünyasının evrensel kurallarından bir tanesi de e, evre, şey, e, ambalajdır. E, ve tüketicinin bilgilendirilmesidir.
Hı hı.
E, bu da tabii bizim belgelendirmemizin e, bir parçasıdır. E, bitmiş mamulde az evvel söylediğim gibi bitmiş mamuldeki kontrollerimizden bir tanesi de işaretleme bilgileridir, ambalaj bilgileridir. E, bir kere öncelikle açıktan satılan ürünlere tercih edilmemelidir. E, bu konuda e, öncelikle yine T S E belgesi konusunda T S E baklava diliminin e, ürünlerin üzerinde ambalaj üzerine görmüş olma noktasına hassasiyet gösterilmesi durumunda diğer tüm e, hem hijyenik hem işte can güvenliği, mal güvenliği konusunda e, güvence altındadırlar. E, bu konu tüm beklentilerle örtüşür. Yani T S E belgeli olmak e, tüketicinin tüm beklentilerini karşılar.
Tamam, teşekkür ederim.
Laboratuvarımıza ürünler teslim edildikten sonra burada geçtiği aşamaları şu şekilde sıralayabiliriz. Öncelikle numunenin e, laboratuvarımıza kabul edilmesine uygun olup olmadığı bakılıyor. Bu demek ne demek oluyor? Bu şöyle ki e, laboratuvarımıza gelen ürünler eğer soğuk zincir içerisinde gelmesi gerekenler var ise bunların sıcaklık kontrolleri, ambalaj kontrolleri ve herhangi bir kırılma, bozulma vesaire olup olmadığı kontrolü yapıldıktan sonra laboratuvarımıza kabul yapılıyor bunların. Kabul aşamasından sonra laboratuvarda gerekli analizlerin e, yapılma aşamasına geçilmekte. Bunlar her bir standart, her bir ürün için farklı olmakla birlikte e, laboratuvarımızda standart bazında belirlenen e, kritik özelliklerin tamamı test edilebilmekte gıda ürünleri için.
Hı hı.
E, bu da ne demek? Örneğin bir süt standardı için içerisindeki parametreler farklı olabilirken kaşar standardı için mutlaka bunlar birbirinden ayrılıyor. Biz bunları her bir ürün bazında standart olarak parametre parametre değerlendiriyoruz. Daha sonrasında bu değerlendirmeler tamamlandıktan sonra bunlar bir rapor haline getiriliyor. Bu raporlama işleminden sonra bu raporlar eğer özel istek sonucu yapılmış ise e, ilgili firmaya veya kurum kuruluşa, eğer belgelendirme birimimizden gelmiş bir talep ise de belgelendirme birimimizde de son değerlendirme için geri gönderilmektedir.
Daha çok mamul ürünlerde mi e, test aşamasından geçiyor? Nasıl oluyor?
Standartlarımız, standart bazlı çalıştığımız için standartlarımız genelde son ürünler üzerinde hazırlanmış standartlar. Ancak biz üreticilerimizden talep olması halinde mamul, yarı mamul veya ham madde olarak da analizleri yapabilecek kapasite ve yetiye sahibiz.
Peki e, yasal bir sorumluluğu var mı? Yani gelen Yani üretilen bütün ürünler mi testten geçiyor yoksa talep üzerine mi bir e, test?
T S E gıda belgeleri T S E açısından baktığınızda, e, tamamen, e, isteğe bağlı, e, belgelendirmedir. Herhangi bir yasal zorunluluk olmamakla birlikte, e, üretici firmaların kendi isteği ve talepleri doğrultusunda bu belgeye başvuruyorlar ve sonrasında aşamalar kendi istekleri doğrultusunda sonuçlandırılıyor.
Peki tüketici bir gıda ürünü alırken neye dikkat etmesi gerekiyor?
E, tüketici gıda ürünü alırken öncelikle dikkat etmesi gereken şeylerin başında T S E belgesi olup olmadığını mutlaka ve mutlaka kontrol etmesi gerekiyor. Biz burada T S E olarak üretici ve tüketici ile güven köprüsünü sağlamakla yükümlüyüz. Üreticiden aldığımız, e, güveni tüketiciye yansıtmak, aksettirmek bizim asli sorumluluğumuz. Biz bunu yaparken de neye göre yapıyoruz? Az önce bahsettiğimiz laboratuvar analizlerine göre. Burada bir ürün birden fazla, e, analizle geçtikten sonra ancak biz T S E belgesi alabilir ya da alamaz durumunda karar verebiliyoruz. Bu da demek oluyor ki T S E belgeli ürünlerde son tüketiciye minimum risk alabilecek şekilde ürünlerin iletilmesini sağlamak için çalışıyoruz. Teşekkürler. T S E olarak biz ürünümüzün arkasındayız derken de eğer tüketicilerimiz T S E markalı bir ürünü raftan aldıktan sonra herhangi bir problemle karşılaşırsa benzer ürünle veya elindeki ürünle bize müracaat etmesi halinde biz onun zararını karşılamak ve telafisiyle mükellef durumdayız. Bu da demek oluyor ki T S E belgeli ürünlerde bir garantör olarak T S E markasının arkasındadır.
İki tane koydum yetiyor herhalde, değil mi? İki tane. İkişer tane. Birine koydum, diğerine koymadım. Şey, o numunelerden var mı? Bizim kullandığımız. Bisküvi falan. Hiçbirini.